Hangi renkler daha çok e, yer alacak?
Ya belirli renkler yok. Ee, biz şöyle yapıyoruz. Yeşili, mavisi, pembesi her sezon var. Artık kışı yazı yok. E, etrafa baktığımızda mesela yazın giyilirdi beyaz renk. Şimdi beyaz her yazında kışında mevcut. O yüzden renk sınırı yok. Yazın e, olan bütün renkler kışında mevcut. Rengarenk bir kış bekliyor bizi. Rengarenk kabanlar, bluzlar, e, eşofmanlar. Yani bu zamana kadar belki hiç görmediğimiz renkler.
Hı hı. E mesela bu kış için abiyeler daha çok nasıl olacak? Hangi tonlarda olacak? E, nişan düşünenler, söz düşünenler için bunu da sormuş olalım.
Aslında gençler şey soft renkleri daha çok tercih ediyorlar. Özellikle söz ve nişanlı. Mesela biz e, nikahlarda beyazı tercih ederdik ya. Bu yaz hiç beklemediğimiz kadar e, sözde beyaz giydiler. Pudra giydiler. Soft yeşil, soft mavi. Ama düğünde öyle olmuyor tabii ki. Konuklar daha cıvıl cıvıl, daha renkli, daha e, böyle e, iddialı modeller seviyorlar.
Hı hı.
Ama gençler kesinlikle sade, şık, zarif e, modelleri daha çok tercih ediyorlar.
Hı hı. Siz de buna göre ürünlerinizi getiriyorsunuz.
Biz de ona göre e, temin ediyoruz.
Evet.